Buradan e, güzel bir alımla karşınızdayım. iki yüz seksen dokuz kişilik Gazi Üniversitesi'nin yaptığı personel alımı ile ilgili bu videoda sizlere bilgiyi aktaracağım. Özellikle hangi pozisyonlarda alım yapılacak, yine aranan nitelikler neler ve e, kaç kişi alınacak, e, bundan da ilgili hangi pozisyona bilgilendirme yapacağım değerli dostlarım. Öncelikle bakın pozisyonların hemen karşısında K P S S puanları ve aynı zamanda aranan nitelikler yer almaktadır değerli dostlar. Onu e, buradan örnek bir şekilde sizlere aktarmış olalım. Bakın büro personeli mesela bilgisayar ön lisans bölümünden mezun olmak. Aynı zamanda K P S S P doksan üç puan türünden, yani ön lisans K P S S'den altmış ve üzeri puan almış olmak şeklinde bakın burada belirtilmiş. Yine yukarıda bilgisayar pro-, programcılığı, bilgisayar programcılığının internet üzerinden yine, e, e, programlama, teknolojisi, teknikerliği, yine web te-, web teknolojileri ve programlama gibi, bilgi işlem gibi bölümlerden mezun olma şartı da burada yer almış değerli dostlarım. Yine buradan diğer bölümler, yani hangi, e, pozisyonlar alım yapılacak onlara bakalım. Mesela destek personeli, hasta bakıcısı şeklinde bakın hemen şurada bir bölümden de alım yapılacağı belirtilmiş. Yine bakın P doksan dört, yani bu P doksan dört, e, orta öğretim yani lise mezunu, e, K P S S puan türünden alım yapılıyor. Bakın yüz kişilik bir alım kontenjanı var. Gerçekten de, e, fazla bir kontenjan verilmiş burada değerli dostlar. Yine bakın orta öğretim kurumlarının hasta bakıcı ve yaşlı hizmetleri alanından engelli bakımı, hasta bakımı ve yaşlı bakımı dallarından ya da sağlık hizmetleri alanının ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakımı teknisyenliği dallarından birinden mezun olma şartı aranmış değerli dostlarım. Yine bakın burada da vardiyalı sistemde çalışmasına engel bir durumu olmaması gerektiği belirtilmiş. Yine bakın değerli dostlar destek personeli şoför alımı, bakın temizlik personeli alımı, e, gibi bölümlere de yer verilmiş ki kontenjanları da mesela gayet güzel. Bakın destek personeli, temizlik personelinden altmış sekiz kişiye alınacağı burada duyurulmuş değerli dostlarım. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Bakın yine orta öğretim ve lisanstan hemşire, e, bölümlerinin, e, hemşire bölümüne de alım yapılacağı yine, e, burada bu, e, alım ilanında değerlendirilmiş, verilmiş değerli dostlarım. Yine, e, özellikle, e, özel güvenliklerden soru vardı işte hocam alım yapılacak mı diye. Bakın burada özel güvenlik ve koruma görevlisi yalnız, e, erkek adaylar burada alım, e, alınacak. Bunu buradan belirtmiş olalım. Ön lisans bölümünden P doksan üç puan türlü alım yapılıyor. Yine bakın burada, e, gereken şartlar, e, belirtilmiş değerli dostlar. İşte herhangi bir e, ön lisans programından mezun olmak, yine e, bir yetmiş ve e, bir yetmiş beş ve üzeri boya sahip olmak, yine vücut kitle endeksi ile ilgili bir açıklama yapılmış. Yine özel güvenlik temel eğitiminde başarıyla bitirmiş silahlı ve silahsız özel güvenlik e, kimlik kartına sahip olmak. Yine değerli dostlarım, e, vazifesini yerine getirmeye engel olabilecek herhangi zihinsel ve fiziksel bir engele sahip olmadığını e, ifade eden bir sağlık belgesine sahip olmak, bu önemli. E, yine adaylar yerleştirdikten sonra da isteneceği de belirtilmiş değerli dostlarım. E, bunu buradan belirtmiş olalım sizlere. Yine mesai saatleri e, dışında ve hafta sonlarında çalışmaya herhangi bir engeli olmamak, yedi yirmi dört esasına göre vardiyalı olarak kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engeli durumama, e, engeli durumu olmamak şartı eklenmiş değerli dostlarım güvenlik görevlisi alımı için. Buradan örnekleri açıkladık. Genel başvuru şartlarına da bir bakalım ve videoyu sonlandıracağım değerli dostlar. Genel başvuru şartlarından sonra. Bakın e, burada altı yüz elli yedi Devlet Memuru e, Kanunu kırk sekizinci maddesine tabi olacaksınız. Yani şartlarını taşıyacaksınız. Aynı zamanda tercih edilecek e, yer alan şartları, yani tercih edeceğiniz branşın yukarıda işte temizlik görevlisi, e, büro personeli ya da güvenlik görevlisi gibi orada sütunda yer alan şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Yine değerli dostlarım, e, gerekli K P S S puanını almış olmanız gerekiyor. Çeşitli kanun hükmünde kararnamelerle görevden çıkarılmamış olmanız gerekiyor. Bu önemli bir husus. Yine herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda emekli veya yaşlı aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Özellikle askerlik konusu sorulacağını ben düşünüyorum. Bu konuda bakın beşinci maddede erkek adayların askerlikle ilgili ilişiği bulunmaması ya da tecil ettirilmiş olması da kabul ediliyor değerli dostlarım. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi yine başvuru ve yeri ve şekli ne zaman yapılacak? Başvurular başladı değerli dostlarım. Onu buradan duyurmuş olalım. Başvuruların e, da bakın e, personel ilan Gazi Edu nokta T R adresi üzerinden yapacağınızı buradan sizlere belirtmiş olalım değerli dostlarım. Şimdi buradan özellikle de bakın e, başvuru e, başvuru şartlarıyla başvuru şartlarını da açıkladık. E, personel sayısını söyledik ve en e, önemli bir konu da son başvuru tarihini söyleyelim değerli dostlarım. E, üç Mart'a kadar da başvuru yapabileceksiniz. Onu da buradan sizlere duyurmuş olalım değerli dostlarım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yine buradan e, başvurmanızı da ben sizlere tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.